Deva Partisi'nin 14 Mayıs seçimleri öncesi boşalan il başkanlarına atadığı isimleri Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü İdris Şahin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Partinin İzmir Kurucu İl Başkanı Seda Kaya Ösen'in 28. dönem milletvekili genel seçimlerinde İzmir Milletvekili aday adayı olmak için görevinden istifa etmesinin ardından İl Teşkilat Başkanı olarak görev yapan Egemen Pamukçu vekil olarak atanmıştı. Ösen'den sonra boşalan koltuğun sahibi partinin yönetim kurulu üyelerinden Serap Karaosmanoğlu oldu. Şahin'in açıklamasına göre İstanbul İl Başkanı Ali Hakan Ağaoğlu oldu. Bursa İl Başkanlığı'na Zeki Kahraman, Trabzon İl Başkanlığı'na Selçuk Keskin, Mardin İl Başkanlığı'na Abdülkadir Kerimoğlu, Çorum İl Başkanlığı'na Yunus Emre Özdemir ve Burdur İl Başkanlığı'na Hasan Uçar atandı. Deva Partisi İzmir Eski İl Başkanı Seda Kaya Ösen ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Karaosmanoğlu'nu tebrik ederek şu ifadeleri kullandı. İzmir'in ikinci kadın il başkanının yine partimizden çıkmasının gururunu yaşıyoruz. İl başkanı görevine atanan Sayın Serap Karaosmanoğlu'nu tebrik eder, yeni görevinde başarılar dilerim.